Sizlerle geçen hafta Karekök Yayınları'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu 3. TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. 5 doğru parçası 3 noktalarından şekildeki gibi birleştirilmiş bir yıldız yapılmış. Rastgele bir yıldız. 2-3 tane açısı veriliyor. K açısıyla N açısı da X veriliyor. K açısıyla N açısı X veriliyor ve X açısı isteniyor. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Bu düzgün yıldız da olsa olmasa da şu 5 tane köşelerin toplamı daima 180'dir. Ama bunu bilmeyen arkadaşlar şöyle yapabilir. Öncelikle PLM bumerangından şu açı 35 ile 50 ile 25'in toplamıdır. Yani 110'dur. Ters açıdan burası da nedir? 110. K, N bu üçgenin 2x'ine ne kalıyor? 70. X'e ne kalır o zaman? 35. Kolay bir soru olmuş. 32. soru. Burada yeri gelmişken hatırlatayım. Bu denemeyi bir öğrencim gönderdi. Fakat çekim kötü yapılmış. Düzeltebildiğim kadar düzelttim. Bazen çözümlü gönderiyorlar. Bazen de sayfa düz olmayınca, yamuk olunca işte böyle çıkıyor. Onun için sizlerden özür diliyorum. Ama bundan sonra bana resim, foto atan arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Sayfanın düz olmasına dikkat etsin. Yamuk olunca işte böyle şekil yamuk çıkıyor. Şimdi ABC şeklinde ön yüzü yeşil, arka yüzü pembe olan bir üçgenin A köşesi DE boyunca katlanıyor. Şimdi DE kat izi oluyor. A noktası B noktasının üzerine katlanıyorsa demek ki tam ortadan katlanıyor. Ve kat izi her zaman nedir? 90'dır. Şu da ikizkenar oluşturur. Şuradaki açı da bunun üzerine geldiği için açıortaydır. 92 ise geriye ne kalıyor? 88. 180'i tamamladım. Onun da yarısı nedir? 44, 44. 44, 90, 46.
Şurası da nedir? 46. Şimdi şu ifadelerden hangileri doğrudur? BE şurası DE'den küçüktür. Bakalım. BE'nin karşısında kim var? 46. DE'nin karşısında kim var? 44 var EB'nin karşısında. Dolayısıyla 44, DE'nin karşısında 46. Bu da doğrudur. BD ile BC karşılaştırılacak. BD, BE. Şimdi BD bir defa hipotenüs. Hipotenüs BC'den, pardon üsttekinden. Şimdi burada o yeşil küçük üçgene bakabilirim. 90'ın karşısında kim var? En büyük açı zaten. BC. BD nedir? C açısının karşısında daha küçüktür. O zaman bu da doğru. BD ile AD'yi karşılaştıralım. BD ile AD. Bunlar birbirine eşit değil mi? Bakın. İkizkenardan dolayı. Bu arkadaş yanlış. 1 ve 2 doğru cevap. 33. soru. Birer dik kenar uzunlukları birbirine eşit olan sarı ve yeşil renkli dik üçgenler. Yani şunlar birbirine eşitmiş. Eşit aşağıdaki gibi bir dik üçgen elde ediliyor, birleştiriliyor. Yukarısı gördüğünüz gibi dik üçgen. O zaman burası da zaten dik değil mi? Yani bir öklit kokusu aldık. Şekil 2'deki üçgenin çevre uzunluğu, şekil 1'deki sarı ve yeşil renkli dik üçgenlerin çevre uzunlukları toplamından 20 fazladır. Şimdi aynı üçgende fazlalık neresi? Şu iki tane birleşen parça değil mi? Yani şu A dediğimiz şurada var. Şu B dediğimiz burada var. Şu C dediğimiz burada var. E dediğimiz burada da var. Fazlalık kim? Şu iki tane dik parça. O zaman 20 fazlaysa demek ki bunlar nedir? 10, 10'dur. Sarı renkli kartonlardan birinin yüzey alanı 20 ise o zaman şunun dik üçgenin alanı nedir? C çarpı 10, oraya ne dedik? E dedik. E çarpı 10 bölü 2 kaçmış? 20.
E nedir? 4'tür. Demek ki şurası 4. Şurası neydi? 10. Öklit yapalım. 10'un karesi eşittir 4 çarpı C. 100 bölü 4 ne yapar? 25. Biz ne arıyoruz? Sarı renkli kartonun alanı 20 olduğuna göre yeşil renkli kartonun alanı. Şu arkadaşın alanı. 25 çarpı 10 bölü 2'den 250'nin yarısı 125. 34. soru. Düzlemsel bir zemin üzerinde aralarında 10 santim, 10 metre olan AB noktaları özdeş iki çubuk şekildeki gibi AB noktalarına özdeş çubuklar çakılıyor. Yani bir nevi o ipi gergin tutuyor. Koray bu düzleme A noktasından 4 birim 4 metre uzaklıkta bir C noktası alıyor. Biz de şurada bir C noktası alalım. 4 birim uzaklıkta. ABC bir üçgen olsun. ABC üçgenin çevresinin metre türünden alabileceği kaç farklı değer? Şimdi burada soruyu çok beğenmedim. Bir anlamsız geldi. Bu çubukları çakmanın ne anlamı var? Hiçbir şeyi kullanmadık onun. Dolayısıyla düzgün bir şekil, düzgün bir anlatım olmadı. Şimdi şuraya x diyelim. Bu üçgenin çevresinin alacağı kaç farklı değer isteniyorsa x'in alacağı değerlere bağlıdır. Bir üçgende bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından daima küçüktür. Farkından da büyüktür. 10 ile 4'ün farkı nedir? 6. Kaç tane x var? 14'ten 6'yı çıkar 8. Bir daha çıkar. Bu arada 7 tane x var. 7 farklı x, 7 farklı şekil demektir. Cevap da Adana. 35. soru. Düz bir zemine dik olarak yerleştirilmiş olan ABC noktalarındaki direklerin boyları sırasıyla üzerinde de var zaten 8, 12, 15. A noktasındaki direğin boyu kısaltılarak x metre olduğunda C noktasındaki direğin boyu kısaltılarak y metre olduğunda 3 direğin tepe noktaları doğrusal oluyormuş. Yani biz şimdi mavi direği kısaltalım kısaltalım. Tam şöyle 3'ü doğrusal olacak konuma gelene kadar, yani x metre olduğu zaman şuraya x diyor.
Peki şurayı da kullanalım. AB BC eşit. O zaman bu ne oluyor? Bir yamuk orta taban. Hatta biz bunu şöyle düşünelim. 15'ten 12'ye 3 azalmış. 3 de azalt. X 9 oluyor. Şimdi kırmızıyı kısaltalım ve 3'ü doğrusal hale gelecek. O da şöyle olsun. Bu da şurası Y olacak. Yine bu defa 18'den 12'ye ne kadar azalmış? 6. Buradan da 6 azaltırsak ne olur? 6 olur. 12'den 6 azalt 6. Y 6, X 9. Bunların toplamı isteniyor. 15. 36. soru. Dilay 5 adet kare biçimindeki kartonu kenarları çakışacak ve üst üste gelmeyecek şekilde birleştirdiğinde ortalarında kenar uzunlukları 2 birim olan beyaz bir kare oluşuyor. Yani 6. bir kare küçük. Buna göre sarı renkli kartonların bir yüzün alanı kaç birim karedir? Şimdi şöyle büyütelim. Şuralarda 2 2. Şuraya A desem. Buralarda nedir? AA'dır. Şu nedir? A artı 2. A artı 2. A artı 2. Üstteki A artı 4. A artı 4. Şimdi sarıya doğru yaklaşalım. Şurası A. Şurası A eksi 2. Yani ne oldu? 2A eksi 2. 2A eksi 2. Şu A artı 4 de bu tarafa geçer. Şimdi bu da kare olduğuna göre bir kenarı 2A eksi 2, diğer kenarı A eksi 2. Yani 2A eksi 2 eşittir A eksi A artı 4 pardon. Çünkü bu buraya geçecek. 2 daha A artı 6. Buradan A ne olur? 8 olur. A'yı yakaladık. Peki neyi arıyoruz? Sarı renkli kartonun alanı. Sarı renkli karton nedir? 2A eksi yani 16, 14. 2 çıkardık 14. 14'ün karesi nedir? 196.
37. soru. ABC'de ikizkenar yamuk. Yani şu açıyla şu açı eşit. Burasıyla bu eşit. Eş kareleri var. 5 tane. KL yamuğunun kenar üzerinde CD köşeleri ise yamuğun kenarları üzerinde anlatıyor. Karelerin oluşturduğu mavi boyalı bölgenin çevresi 60'mış. Hemen oradan neyi yakalayalım? Şimdi A, A, şunlara AA desek. Bunlar eş olduğu için arkadaşlar şunlar da eşittir. Şu parçada şu parça eşit olduğuna göre şurası da şuraya eşit olacak. Bu da karşıya eşit olacak. Yani şu ikisi bir kare yapar. Şöyle diyelim. Şuralarda AA. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane A var. Karelerin çevresinde. Zaten bu kareleri 3'ün alta şeyi getirirseniz de bir şey çevresi değişir mi? Bakın. Değil mi? Şöyle de getirirseniz, kaydırırsanız onu, şunu ne kadar bu tarafa kaydırıyorsanız bu o kadar bu tarafa gelecek. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane aynı mantık devam edecektir. A'yı 60 verdiği için A nedir? 6'dır. Peki ABC'de yamuğunun alanı aranıyor. Şimdi üst taban ne oldu? 12. Alt taban 1, 2, 3, 4 tane A 24. Alt taban artı üst taban 12 artı 24 bölü 2 çarpı yükseklik 12. 24, 36 bölü 2 18 çarpı 12. 10 tanesi 180. 2 tanesi 36. Toplarsak 216 olarak bulmuş oluruz. 38. soru. Aysu bir bilgisayar programında çizdirdiği düzgün sekizgenin içerisine köşeleri sekizgenin ardışık olmayan dört kenarının orta noktaları olan bir kare çizdiriliyor şekildeki gibi. Demek ki şuralar orta noktaymış. Düzgün sekizgenin. Karenin alanı 12 artı 8 kök 2 olduğuna göre düzgün sekizgenin alanı, yani etraftaki ikizkenarların, ikizkenar yamukların alanını bulup eklersek sekizgenin alanını bulmuş oluruz.
Şimdi şöyle bir tanesinden başlayalım. Şöyle dikler çekelim. Şuralara ne diyeyim? AA. Bura ne olur? A kök 2. A kök 2. 2A kök 2. 2A kök 2. Burası da nedir? A. Yani bir kenar ne oldu? 2A artı 2A kök 2. Bu içerideki kare olduğu için bunun alanını A kare karesini alıp niye eşitleyeceğim? Şuraya eşitleyeceğim. 4A kare artı 2 kök 2'nin karesi nedir? 8. A kare. Birinci ikincinin çarpımının 2 katı nedir? 8 kök 2 A kare. Yani 12 A kare artı 8 kök 2 A kare eşittir 12 artı 8 kök 2. Gördüğünüz gibi A ne çıktı? 1. 1 koyarsa karşıya eşit oluyor. Peki A 1 ise ben bir tanesinin alanını arıyorum şimdi. Şöyle onu da yan tarafta yapayım. Şuralar 1. 1, 1, 1, 2 kök 2. Burası da 2 kök 2. Şu alan nedir? 1 çarpı 2 kök 2, 2 kök 2. Şu nedir? 1 çarpı 1 bölü 2. Şu da 1 bölü 2. İkisini topla 1. Yani şu alan ne oldu? 1 artı 2 kök 2. Bundan 4 tane var. 4 artı 8 kök 2. Şu alanlar. Peki ortanın alanı neydi? 12 artı 8 kök 2. 12 artı 8 kök 2 eklersek 16 artı 16 kök 2 tüm alan bulunmuş olur. 38. soru. Pardon, 39. soru yine çıkmamış. Dik dörtgenler prizması biçiminde özdeş iki kutu. Şekildeki gibi 3 farklı şekil bir de üst üste dikeylemesine yatay olarak birini yatay birini dikey üçüncü konumda koymuş. Bu şekillerden oluşan yapıların için aşağıdaki bilgileri veriyor. Birinci durumda yapının yüksekliği ikinci durumdaki yapının yüksekliğinden 16 fazlaymış. Biz şimdi şu kırmızı yüksekliklere, yani şuraya, yani buraya X diyelim. 16 fazlaysa bunun 2x'in 16 fazlası 2x artı 16. Yarısı nedir? X artı 8, x artı 8. Neresi? Yatay olarak şurayı bulmuş olduk. Yani şu uzunluk veya bu uzunluk. Üçüncü durumdaki yapının yüksekliği 16. Üçüncü durumda kaç oldu şimdi? X artı x artı 8. Yani 2x artı 8 16. X ne oldu? 4 oldu. Kutulardan birinin 3 farklı ayrıtının uzunluğunun toplamı 21'miş. Şimdi x 4 ise şöyle kutuyu bir daha çizelim. Şu 4. Yatay şurası kaç olsun? X artı 8 yani 12. O zaman şuraya A dersem, A demeyelim artık 21 olduğunu söylüyor. 3 farklı ayrıtı. 12, 4, 16, 5. 21 olmaz. 3 farklı ayrıtı vardır. Şu, şu ve şu. Kutunun hacmi isteniyor. 3 farklı ayrıtın çarpımı. 5 çarpı 12 çarpı 4. 4 kere 5, 20 çarpı 12. 2 tane 12, 24. Bir de 0 eklersek 240 santimetre küp olmuş olur. 40. ve son sorumuz. Bir ayrıt uzunluğu 36 olan bir küp paralel düzlemle kesilerek 4 parçaya ayrılıyor. Yükseklikleri A, B, C, D olan 4 parçaya ayrılıyor. Aşağıda eşitlikleri verilmiş. Sonra ilk ikisinin yüzey alanlar farkı isteniyor. Şimdi şu A'ya 2K dersem D ne olur? 4 kat olduğu için 8K. A artı B C'ye eşittir. B artı C de D'ye eşittir. C yerine B artı A artı B yazarsam 2B artı A da D'ye eşit olmuş oldu. A ile D neydi? A neydi? 2K. D neydi? 8K. 6K, B ne olur? 3K.
Şimdi B 3K. D nedir? 8K. C ne olur o zaman? At karşıya 5K. Şimdi bunları yerine yazalım. D'ninki 8K. C 5K. B 3K. Şu da 2K. Şimdi bunların toplamı da şurası değil mi? 36. 8, 10, 18. 18K. 36 ise K eşittir 2. K 2 ise A yüksekliği kaçtır? 4. B 6, 5, 10. Şu da 16. Şimdi arkadaşlar şurası nedir? 36. Şimdi A'nın alt tabanıyla şu yüzeyle bunun altı aynı. B prizmasının şurasıyla altı aynı. Fark arandığı için bunlar birbirini götürecek. O zaman yan alanlara bakalım. Mesela şu büyük olan şu alttakidir. Şurası 36. Şu alan nedir? 6 çarpı 36. 6 çarpı 36. Bundan kaç tane var? 4 tane var. Şurayı da bulduk. Böyle 4 tanesini bulmuş olduk. Şimdi bundan çıkaralım üsttekini. Şurası kaç yapar? 4 çarpı 36. Bundan da 4 tane var. Çarpı 4. 4 çarpı 36 parantezini alsam. 36 çarpı 4 parantezinde 6. Burada da 4 tane 36 var. 4. Yani burası 2 yapar. 8 çarpı 36. 6 kere 8 48. 3 8 24. 28. Yani fark 288. E şıkkı. Bu fena bir soru değildi. Bu da A kitapçığının cevap anahtarı. Bu da B kitapçığının cevap anahtarı. Sorular fena değildi arkadaşlar. Bir iki soru çok basitti. Ama ÖSYM'de ara sıra böyle çok basit soruyor. ÖSYM ayrında bir deneme oldu diyebiliriz. Dinlediğiniz